Bu videoda size Afili Medya Ticaret Sisteminde ürün düzenlemeyi göstereceğim. Admin panelimize girişimizi yaptık. Katalog ürünler kısmına geliyoruz. Burada direkt ürünlerin listesi var. Buradan istediğimiz ürünü üzerine gelerek düzenle de diyebiliriz. Ama ben bir deneme ürünü eklemiştim. Onun üzerine düzenleme yapacağım. Gördüğünüz gibi filtrelemeyi yaptı. Süzgeç diyorum ve de ürünümü çıkarttı bana. Burada hemen sağ taraftan düzenle diyorum. Bunun ürünün adı deneme ürünüydü. Deneme ürünü düzenleme diyorum ben buna şimdi. Ne oldu? İsmi değişmiş oldu. Koduna bir karakter daha eklenmiş oldu. Fiyatı doksan dokuz lira oldu. Kategorisi vesairesi kalsın. Onlarda herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Gördünüz mü? Kaydet diyorum. Ve de ne oldu? Deneme ürünüydü. Deneme ürünü düzenleme oldu. İsmi değişti. Kodu değişti. Fiyatı değişti. Ürünümüzle ilgili düzenlemeyi yapmış olduk. Bu videomuz bu kadar.